Avrasya Blockchain Zirvesi'ne hoş geldiniz. Etkinlik sizin için nasıl geçiyor? Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Ya öncelikle e, bu tip etkinlikleri ben çok önemli görüyorum. Çünkü blockchain e, hani olması gerekenden daha uzak bir teknoloji, olması gerekenden daha az önem verilen bir teknoloji gibi bakılıyor bu ülkede. O yüzden e, bu değişimin ne kadar yakın olduğunu anlatmak, bu değişimin ne kadar büyük olduğunu anlatmak adına bu tip etkinlikler çok önemli. Çünkü farklı sektörlerden, e, hatta kamu kurumlarından, bankalardan, fintech endüstrisinden pek çok kişiyi bir araya getiriyor. Dolayısıyla ortak bir misyon, ortak bir e, politika e, çıkması için de e, çok e, önemli etkinlik. Yani blockchain e, bence bu yakın tarihimizin en büyük değişimi. Biraz yanlış yere konumluyoruz. Sanki bu da bir işte big data gibi, cloud computing gibi yeni bir chapter olarak bakılıyor. Halbuki blockchain binlerce yıllık insanlık tarihinde yepyeni bir yönetim şekli. Merkeziyetsiz, yani yetkiyi bizim seçtiğimiz insanlardan alıp direkt topluma veren, yürütmeyi, yasamayı, yargıyı ve denetimi tamamen toplumun da paydaşı olacağı sistemlerle yapabildiği çok daha şeffaf, çok daha adaletli, çok daha eşitlikçi bir yönetim şekli sağlıyor. Dolayısıyla buradan baktığınızda bu sanayi devriminden belki de daha büyük bir e, devrimin habercisi. Hemen her sektöre etkisi olacak. Bazı sektörleri kökten dönüştürecek, bazı sektörleri kapatıp onlara yeni pencereler açacak. Ama önümüzdeki yirmi sene daha biz blockchain'i konuşmaya devam edeceğiz. Çok büyük fırsatlar sunuyor çünkü özellikle büyük ülkeler, gelişmiş ülkeler bu konuda biraz daha ağır hareket ediyor. Çünkü onlar daha gelişmiş bir toplum yapısı, daha ileri seviyede bir adalet sağlamışlar. Toplumları daha büyük bir refah içinde. Dolayısıyla değişime olan ihtiyaçları çok daha az. İştahları da yok. Dolayısıyla bizim gibi ülkeler ise sistemden zaten rahatsız oldukları için, yeterince topluma refah sağlayamadığı için mevcut sistem, burada çok daha değişim ihtiyacımız yüksek. Blockchain ülkeler arası rekabette, yani özel rekabette de, özel sektördeki rekabette de, ülkeler arası rekabette de kartları yeniden dağıtacak. Dolayısıyla bizim bu işte çok büyük, Türkiye olarak büyük bir fırsatımız var. Eğer biz buradaki yatırımları çekebilirsek Türkiye'ye, o zaman çok muazzam bir ileride oluşacak trilyon dolarlık bir pazardan çok daha büyük bir pay sahibi olabiliriz. Her şey çok farklı olabilir Türkiye için. Yani içerideki konuşmamda da bahsettim. İki, iki tip özel sektörde çalışma şekli var. Birisi bunların büyük şirketler, çok ağır kanlı, kurum kültürleri hata yapmamak üzerine kurulu. Bir diğeri de startuplar. Startuplarda bir hata yapılacaksa ilk önce ben yapayım, bir an önce faydalı bir model geliştireyim, bir an önce insanların kullanıma sunayım diyen şeyler ve Bulunduğumuz çağ startupları ödüllendiriyor. Bir kere bunun farkına varmalıyız. Dolayısıyla devletler arası rekabette de startup mantığında hareket eden, çok daha hızlı hareket eden, çok daha değişime kucak açan devletler ödüllendirilecek. Türkiye blockchain'deki bütün projelere bir kere kamu işlevlerini bu projelere açmalı. Bizim hani çok bir sene önce çıkardığımız bir nakitsiz ekonomiye geçiş modeli var. Bir an önce bunun hazırlıkları yapılmalı. Bu tip projeler, blockchain şeyleri fonlar aracılığıyla şu anda yatırım yapılamıyor. Türkiye bir an önce fonlar aracılığıyla, bankacılık aracılığıyla bu sepetlerde blockchain yatırımlarına da yer vermeli. Bu da Türkiye'nin geleceğin finans merkezi olması açısından çok önemli bir adım olur. Ve e, yasal mevzuatı ve hukuku e, biz blockchain'in yaratacağı yeni dünyaya, yeni New World Order'a göre şimdiden düzenlemeliyiz.
Son olarak İYİ Parti'nin Artagan projesinden de söz etmek istiyorum biraz. Blockchain teknolojisi bu projede nasıl bir yer tutuyor?
Zaten projenin temeli blockchain. Yani biz bu vizyonu ortaya koyduktan sonra pek çok S T K, pek çok şirket, yönetici, uzman içinde yer almak istedi. Dolayısıyla onlarla beraber biz modeli geliştirdik ve şu anki nihai amacımız tamamen merkeziyetsiz, public bir blockchain'de bütün ekonomiyi buraya taşımak, vergi sistemini tamamen yeni blockchain'e göre yapmak, çok daha adaletli, eşitlikçi bir modele geçmek. Ama işin özü şu ki blockchain çok daha verimli bir sistem, sürtünmeleri ortadan kaldırıyor. Dolayısıyla Türkiye'yi daha verimli işletecek bir sistem. Yani bu da demek oluyor ki daha az kaynakla, yani daha düşük vergilerle çok daha hızlı işletebileceğimiz bir Türkiye modeli.
Teşekkürler. Peki sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı son olarak?
Vallahi şimdi aklıma gelmiyor. Çok soru sorduğunuz için çok sağ olun.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ediyorum.
Çok güzeldi. Sağ olun.
Görüşmek üzere. Sağ olun.